Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynuyoruz lan? <laughs> Lan nasıl bir giriş oldu? Minecraft neydi? Süper Kahramanlar modunun ikinci bölümündeyiz. Tanıtımın ikinci bölümü. Şu taşı şuraya neden koydum? Burası bitti diye. Hatırlıyorsanız ilk bölüm buraya tanıtmıştık. Sıra burası ve burası da. Yalnız size soru sormuştum işte iki mi, ikişer mi, üçer mi, birer mi tanıtayım diye. 4 mesela 500 tane yorum geldiyse 495 tanesi ikişer ikişer tanıtmam şeyiydi, doğrultusundaydı. Diğer kalan 5 yorumsa çok güzel olmuş abi, eline sağlık abi, devamını bekleriz abi gibi yorumlardı. Neyse. Böyle devam edersek şurayı şuraya tanıtıp 2 bölümü oradan bir buradan 3 bölümümüz kaldı işte. Bundan sonra 2 kalacak. Öyle bir şey işte. Neyse ilk şuradan başlayayım, şuradan mı? Buradan başlayalım. Neymiş bu? Harley Quinn's Mask. Harley Quinn. Bu kız bir karakter. Bunu da burada belirteyim. Abi bir dakika, şunların hepsini silelim. Heh. Ya abi 18 dakikalık bir videom boşa gitti. Tekrardan çekmek insana gerçekten koyuyor. Bunun böyle bir görüntüsü var. Kız yani. Bu gerçekten de kız gibi zaten. Kıza biraz benzetmişler. Bunun özelliklerine gelirsek bunun bir tane böyle kılıç demeyeyim de ona. Tokmak gibi bir şey var. Aha böyle kocaman. Gerçekten güzel vuruyor. Ve bu karakterimiz 3 blok yükseğe zıplıyor falan fişman işte. Zaten çoğu karakter zıplıyor bu kadar. Solda da böyle özellikleri gösteriyor. Jump Boost 3, rejenerasyonu işte 2 falan. Speed veriyor biraz bu şekilde. Çok fazla değil ama veriyor. Bu şekilde bu. F ve R'si şu anlık bir işe yaramıyor bunun. Gidelim ikinci karakterimize. Şöyle. Wonder Woman denen bir şey bu. G, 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 G. Şöyle bir görüntüsü var. Evet, bu da zaten kadın, isminden de belli olduğu gibi. Game Mode 0'da göstermek. Aa, bir dakika, bunun şeyini alacağım elime. Bunun da şeyi var, kılıcı var. Normal bir kılıç ya, çok böyle aman amanlık bir özelliği yok tabii kılıcın. Normal bir kılıcı var. Bunun canı beşer beşer mi doluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bilmiyorum, unuttum ama. Kataloğunda yazar ya zaten. Katalog denen bir şey var. Onu da göstermiştim herhalde ilk bölüm. Katalog.
Bakalım hemen Wonder Woman nerede? Bakalım. Yok. Bunun şeyi var arkadaşlar. F'ye tıkladığınızda öfkesi geliyor. Birden öküz gibi öfkeleniyor yani. Sinirleniyor böyle. Bakın zaten gözü dönüyor. Bakın. Hop. Gözü döndü, gördünüz mü? Yani böyle değişik bir şey oluyor. Öfke gelince gücü falan artıyor böyle. Bayağı bildiğiniz hızlanıyor. Vuruş gücü de artıyordur büyük ihtimal. Yani öfke modu var bunun. F'ye tıkladığında işte öfke geliyor. Tekrar F'ye tıklayınca tabii ki de gidiyor. Bu da üçüncü karakterimiz. Yalnız Game Mode 1'e geçip bunu alabiliriz. Evet. Tamam. Booster Gold Mask. Bir dakika. Ha. Bu arada şunu söyleyeyim size. Hepsini giymezseniz böyle bir takımın böyle özelliğinizi kaybedersiniz. Giy. Tamam, bakın gördüğünüz gibi artık özelliklerini kullanabiliyoruz. Bunun da bir özelliği var. F'ye tıklayınca şey atıyor. Böyle dönen şeyler, yıldızlar atıyor. Güzel vuruyor yani o attığı şey. Bu da herhalde, evet, bu da 2-3 blok falan zıplıyor. Bunun başka bir özelliği var mı diye bakacağım hemen. Neydi bunun adı lan? Booster Gold denen bir şeydi. Bu arada şunları söylemiş miydim? Bir Marvel yeri var, bir de DC yeri var. Yani Marvel'ları bence çok şey yapmışlar ya. Yani bence Marvel'lar daha güzel olmalıydı ama içlerinden bir Hulk'u falan sevdim, bir de Storm'u sevdim ben. Yani DC'de daha güzel şeyler var, nedense böyle yapmışlar. Şöyle katalogdan bakalım. Evet, sadece ateşli şey atma özelliği varmış. Şunu atma özelliği varmış. Başka bir şey yok. Şimdi sıradaki karakterimiz Blue Beetle. Gerçekten bu mükemmel. Buradan Burak abi, Burak abiye de selam yollamak istiyorum. Çünkü bunun silahının ismi BB Gun. Evet, BB Gun. Bu da çok çok güzel bir silah gerçekten. Game Mode 0'a geçip göstermem gerekiyor. Çünkü anlayacaksınız, biraz anlatacağım. Shift'e basıp sağ tıklarsam bunun modu değişiyor. Bakın Flare modda şu an. Bir daha Shift'e basıp sağ tıkladım. Air Blast mod. Flare, Air Blast, Flare, Air Blast. Gördüğünüz gibi. Bu nasıl bir şey? Ne farkı var yani Air Blast'la Flare'ın? Flare, şöyle de göstermem gerekirse. Allah. Devam ediyoruz arkadaşlar. Flare denen mod, nasıl diyeyim? Düşmanı işte, pardon, şu an hangi modda? Ha, şu an Flare'da. Düşmanı 5 saniye kör ediyor. Yani 5 saniye boyunca bu düşman kör oluyor. Bu sersemleşiyor falan. Mod değiştirelim. Air Blast'ta bunu sizden öküz gibi uzaklaştırıyor. Yani öyle bir uzaklaştırıyor ki. Yani bayağı bir uzaklaştırıyor gerçekten. Öküz gibi atıyor işte canavarı ileri. Sıradaki karakterimize geçeceğiz. Yalnız bunun şey özelliğini göstermem bir dakika. Bir özelliği daha vardı bunun, dur.
Blue Battle. Bakalım. Ha, pardon, tamam. Tek özelliği silah özelliğiymiş. Tamam. Bu kadar. F ve R'si bir işe yaramıyor bunun da dediğim gibi. Evet, sıradaki şeyimize geçelim. Karakterimize geçelim. Şimdi Kaptan Amerika. Evet. Kaptan Amerika'ya hemen bakacağız. Mükemmel. Yani gerçekten mükemmel. Kalkanı var bunun. Kaptan Amerika diye. Evet, Shield. Shield'dı kalkanın İngilizcesi. Shield diye kalkanı var bunun. Yani sağa tıklarsanız bunu atıyor. Tamam mı? Atıyor, tekrar eline geliyor. Yani Game Mode 0'da göstereyim onu. Bakın şu kalkanı atıyor. Bu tekrar buluyor seni, eline geliyor. Bunu canavara atarsan canavarın ağzına sıçıyor zaten, öldürüyor. Ve tekrar eline geliyor yani şey gibi, ne denir ona, bumerang gibi. Bir de bunun kalkanı tabii ki de koruma amaçlı. Mesela nasıl söyleyeyim, şöyle gidip shift'e basıp sağ basılı tutarsanız kalkan sizi gerçekten korur. Hiçbir şekilde canı gitmedi gördüğünüz gibi. Yani böyle shift'e basıp sağ tıklarsanız kalkanınızı açarsınız. Normal sağ tıkla. Aha bak, birbirine savaşacak. Dur. Normal sağ tıklayınca ise <laughs> vuramazsanız da zaten size geri geliyor. Oo, çok güzel oldu. Arkasından gelirken vurdu canavarı. Canavarı direkt vurursanız dediğim gibi şey yaparsınız. Direkt elinize gelir bu. Kalkan elinize gelir. Ama eğer başka bir yere atarsanız, mesela şöyle canavarı ıskalarsanız yani biraz yerden merden seker ama tekrar sizi bulur yani. Hiç şüpheniz olmasın. Gelir önünüzde durur yani. Bu tekrar bulur sizi. Mesela ben atayım şunu şu tarafa. O gelecek, beni bulacak. Bakın şimdi. Burada buraya gelecek biraz ona. Evet, geldi. Yani attığın yeri buluyor tekrar. Çok güzel bir özellik yapmışlar. Nasıl yaptılarsa bilmiyorum ama gerçekten güzel. Bunlar da buraya patlatmasın. Gerçekten yazık olur. Ah tamam, öldüler. Öbür karakterimize geçelim. Bakalım neymiş? Storm. Bu arada time set çekmek istiyorum. Storm gerçekten güzel bir karakter. Birazdan da göreceksiniz. Çok geçiş yaptık game modlar arasında ya ama hiç sevmediğim şey biliyor musunuz? Evet. Storm'u şöyle giyelim. Storm. <laughs> R'ye tıklayınca Storm havayı karlı yapar. G'ye tıklayınca bu kar düzelir. Yani hava durumu Storm'un elinde yani tamamen, bunu söyleyeyim size. Hava durumu Storm'un elinde. Eğer F'ye tıklarsanız gördüğünüz gibi baktığınız blok, yani şöyle altınıza bakmayın, sizi çarpar. Baktığınız blok Şimşek çarpıyor, yıldırım çarpıyor. Güzel, bu özellik çok güzel. Canavarlar üstünde mükemmel bir özellik bu. Yalnız şey yok. Çağıralım hemen, kurban çağıralım. Mesela zombiler. Şurada. Mesela Creeper. Creeper'ın çarpılmış hali gerçekten mükemmel. Şöyle de göstereyim bir daha. Çok güzel ya. Creeper'ın çarpılmış hali mükemmel ya. Gerçekten. Creeper'ın çarpılmış hali iyi yani. Gerçekten güzel. Neyse. Şimdiki karakterimiz Daredevil veya Daredevil. Siz ne demek istiyorsanız artık. Bu arada Storm'un görünüşü şöyle bir şey. Cape'im Türk bayraklı bu arada. Bu cape olmasa daha güzel gözüküyor. Böyle pelerin şey gibi. Hatta şöyle göstereceğim onu. Evet, cübbe gibi gözüküyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor şöyle. Çok güzel. Neyse, diğer karakterimize geçelim. G, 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 G. Daredevil. İğrenç bir görüntüsü var. Bok gibi bir görüntüsü var. Maskeyi çıkarırsanız bu görüntüden kurtulursunuz ama kıyafetin özelliklerini kullanamazsınız tabii ki de. Yani iğrenç bir görüntü ya. Bu da 3 blok üzerinde şeyinde zıplıyor, yüksekliğinde. Uçamıyor yine. Bunun şeyi var sadece arkadaşlar. Göstereceğim hemen. Bu mu? Bunun muydu? İnşallah bunundur. Aynen bunundu. Billy Club diye bir silah var. Bunu şöyle yapıyorsunuz. Şimdi Game Mode 0'da gözükecek hep böyle şeyler. Game Mode 0 olmadan olmuyor bu arada. İşte silah modunu daha demin değiştiriyordum ya. Game Mode 1'de değişmiyor işte. Bu da aynı şekilde. Şöyle F5'te göstereyim, daha net görürsünüz. Shift'e tıklayıp sağ tık yaparsak bu uzuyor. Bir daha aynısını yaparsak kısalıyor. Uzuyor, kısalıyor. Uzuyor, kısalıyor. Kısası canavarlara kaç vuruyor hemen bakalım. 11 vuruyor. 10 vuruyor, 11 vuruyor. Uzunu, şimdi uzunu şöyle deneyeceğiz. Heh. Uzunu 17 vurdu, bir dakika. Evet, 16 veya 17 vuruyor. Uzunu 16-17, yani biraz daha fazla damage vuruyor. Kısası 11, 10, 11, 12 falan vuruyor. Sıradaki karakterimiz neymiş bakacağım bir dakika. Bunun ismi Manhunter'dı. Bir şey Manhunter'dır. Martian Manhunter. Bu da güzel bir karakter. Görünüşü de şöyle çok güzel bir görünüşü var. Çok hızlı bir karakter. Gayet güzel bir hız geliyor buna. Ve bu özelliği bulmak için çok uğraştım. R'ye tıkladığımızda bakın R, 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 R. R'ye tıkladığımızda 10 saniyelik bir saklanma özelliği veriyor. Blokların içine giriyorsun 10 saniye boyunca. Tabi 10 saniye süreyle bu. Bu özelliği bulmak için acayip uğraştım. Translate'e falan girdim. Bakın şu an giremiyor. 10 saniyelik sadece bir özellik ama çok güzel. F'ye tıkladığımızda ise gerçekten normal görünmez oluyoruz. Şu R olayını çok araştırdım. Yani ne işe yarıyor, ne işe yarıyor diye. Translate falan bunu sağ olsun bok gibi çevirdi. O yüzden bulamadım. Ama 10 saniye boyunca bize gerçekten güzel bir özellik veriyor.
İçinde mi kaldım lan? Harbiden içinde kaldık, dur. Lan. Heh, içinde kalmışız şeyin. Çık çık, tamam. Çok güzel özellik veriyor. Bakalım bunun başka özelliği var mı? Yani kılıcı falan var mı? Ona bak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yani bir bırakmıyorlar video çekmem için. İkide bir ekran falan küçülüyor. Sinirime gidiyor. Shadow Player'ı çektiğim için. Manhunter'ın kılıcı var mı diye bakıyor. Yok. Tamam, Manhunter'ın kılıcı yok. Başka bir özelliği var mı diye de bakacağım. Çünkü bunları es geçmek istemiyorum. Hepsini görün istiyorum. Zaten video çok uzun olmuyor. Sıkılmazsınız da. Bu da DC bölümündeymiş. Marvel'dan değil. Evet. R'ye tıkladığında sana şey verir diyor 10 saniye boyunca işte. O dediğim özelliği. F'ye tıkladığında şey olur. G'ye tıkladığımızda ne oluyormuş G'ye tıkladığımızda? Martian Vision oluyor. Bir dakika. 18.000 yapalım. Bu özelliği ben bile bilmiyordum mesela. Neyse, değişik bir şey geliyor yani. G, bu şeyi anlayın. R ve F'yi anlayın. Gerisi pek önemli değil. Şu karakteri göstermek istemiyorum. Çünkü bu karakterle şu karakter hemen hemen aynı. Biri The Flash, biri The Flash Wally West. Yani farklı bir modeli. Son karakterimiz Deathstroke. Deathstroke diye bir karakter. Çok güzel bir karakter gerçekten. Şöyle göstereceğim. İki tane kılıcı var bunun. Hemen yazalım bakalım. Biri normal. Öyle vuran, damage vuran bir kılıç işte, böyle böyle vuruyorsunuz. Çok hızlı vuruyor, seri bir kılıç bu. Zaten canavarın da, canavar diyorum, karakterin de acelesi var. Haste 3 gördüğünüz gibi. Bu acele çoğu karakterde var zaten. Acele dedim bir yere yetişmek değil yani. Şöyle bir yeri kazma konusunda acele. Yani bir dakika, Game Mode'dayız şu an. Game Mode 0'da göstereceğim. Bir yeri kazma konusunda aceleden bahsediyorum. Çok hızlı kazıyor. Her neyse, bu her şeyde var neredeyse. Her karakterde var. Çoğunda var yani. Bu kılıç Broadsword. Bu normal vuran bir kılıç. Yine de güzel vuruyor. Yalnız şu elimdeki Bow Staff. Bu da Deathstroke'un elimde, yani bu karakterin kılıcı. Sağ tıkladığında böyle şey atıyor, yıldız atıyor yine. Çok güzel bir özellik gerçekten. 16-17 gibi bir şey vuruyordu bu. Bir dakika, çok uzaktan vurduk. 8 vuruyor lan. Allah Allah, niye? 10 ya, 16 vuruyor. 16 amını. Aç olduğum için de fazla hızlı gidemiyorum. Bu son karakterimizdi. Şu şey dediğim gibi 16-17 vuruyor. O nedense 7 vurdu o anda. Bilmiyorum neden olduğunu. Uzaktan vurduk herhalde. Her neyse. Son karakterimiz de böyleydi. Ve bu bölümümüz de bu kadardı. Şuraya da şu taştan koyacağım hemen. Tanıttığımı belli etmek için. Game Mode 1.
Şöyle. Dur. Bitti. Bitti. Şimdi burası kaldı ve şu ikisi kaldı. Diğer bölüm gerçekten çok güzel olacak. Bu arada geçen bölüm sizden güzel bir like sayısı istemiştim. Şey attınız. 1600 küsür tane like attınız. Yani daha gelmiştir de belki de. Bilmiyorum şu an güncel sayısını. Gerçekten hoşuma gitti o like. Ben de şey yaptım. Bu keyifle işte bu bölümü çektim. Diğer bölüm mükemmel olacak. Bunun şerefine de böyle like'ları artık 2000'e çıkartırsak çok güzel olur. Gerçekten çok teşekkür ediyorum size. Like dediğim bir kazanç değil. Böyle keyif veriyor bana. Daha çabuk çekiyorum videoları. Normalde bu başka zaman gelecekti ama çok isteniyor diye bugüne çektim. Her neyse, Hulk var, Wolverine var, Spider-Man var, Superman var. Şu Fantastic Dörtlü'deki Toprak Adam'dan var. Adını bilmiyorum bunun. Neymiş? Think'miş adı. Deadpool var. Abi çok güzel karakterler var bir dahaki bölüm. Mükemmel. Spider-Man, Wolverine, ooo, Hulk zaten çok güzel Hulk. Şaşıracaksınız. Hulk'la başlayacağız diğer bölüme. Diğer bölüm için dediğim gibi 2000 like'ı vurdurun. Hoşçakalın diyorum. Bay bay.